Oyunu oyna. Kolsuz. Oğlum fişek buldum pardon. Fişek buldum fişek beyler.
Ha.
Yahu attım. Attım gözün aydın.
AVM
Geldim gözün aydın. Of. Şuraya bakalım. QE QE QE. Ya fişeksime pardon fişeğime bakın ya. Fişeks. Çok iyi fişeğim var. Abi siz ne yapıyorsunuz? Yakıyorlar birbirlerini. Bunlar ne yapsam bilmiyorum. Abi bak dilime bir şarkı takıldı, tamam mı? Şuradan bakayım.
AVM çıkarsa benimdir kardeş.
Tamam kanki senin. Vereceğim. Al ben.
<laughs>
Al benimkini vereyim mi oğlum? Oyna bugün oynak. Oyun bir takıldı hafiften böyle. Yekten bir takılma oldu karşı. Aha. Arkadan sıkıyor. Pat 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 pat. Hadi. Kaybolma dur abi dur.
Marked a location.
Info orada beyler. Drop'um geliyor. Fişeğim geliyor fişeğim. Fişek. Abi. Oyun dondu. Oyun çöktü. AVM M249. Çektim hemen. Patat.
O.
Efendim kanki. Tamam vereceğim gel. Bekle dur.
Hadi gelin.
4x var bende. Neredesin lan? Teklif ediyorum. Aha. Beyler. Bence en baştaki evi alırsak bunları bitirebiliriz. Bak yine sıkıyor. Oo arda arda. Ha ha ha.
Ne günler?
But. Fakat anlamında. Boş yapıyorum. Şurada bir yerde ama. Nerede? Ha gördüm. Dur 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 dur. Allah belanı. Abi kör oldum kör oldum. Soldan sıkıyorlar beyler.
Nerede?
Oo oo. Düş artık. Düş artık düş düş.
Oraya da al.
Abi benim adam bitirdi. Şerefsiz. Beyler benim adam bitirdiler.
Lan bir düşmediler lan. Abi 22 mermim kaldı. Resul aynı anda vurduk, senin mermin daha hızlı gitti lan.
Yarra.
Küfür etme oğlum, küfür etme. Yarra beni. Ses var ama. Takıldım lan, dur. Heh. Kanka az önce bitirdik ya birini. Orada birisi var bak. Attım infoyu.
Marked a location.
Bot galiba da bilmiyorum ya. Bot kanka o. Olmasa basar mıydı bilmiyorum da. Bakalım. Caner sen ne yapıyorsun lan? Lan bir bot indiriyorsun sabahtan beri ya. Sabahtan beridir ya.
Marked a location.
Nasılım? Şekil miyim? Saçlarımı indirdim. Nasıl? Beğenmedin mi? Bana ne? İzleme. Beğenme lan. Dana. Şu arkada birisi vardı ama hadi hayırlısı. Sadece 22 tanecik mermimcikle. Cik cik. Ha gördüm. Lan ne? Abi o nasıl gitmedi lan?
Nasıl adam?
Kafaya attım kanka adamını ha. Abi 6x'i sadece M4 spreyde seviyorum. Bu adam olabilir ha. Alan da geldi.
Oğlum jiroskopiymiş ya, ben bunu oynuyorum.
Kanka jiroskop iyi zaten. Seviliyorsun.
Marked a location.
Seviliyorsun karşıya. Aha. Ne oldu?
Verdi.
Ne oldu kanka? Nerede bu? Kanka. KR 98. Kara 98. Kar 98.
Hayır gidiyor.
Lan Resul ne diyorsun bu oğlum? Ne anlatıyorsun ya? Aha. Abi oyunda bir şey oldu ama benim karakter çapraz çapraz devam ediyor. Yemiş gibi devam ediyor.
I got supplies.
Dur kanka bekle bakacağım dur. Neredeler? Kanka burada birisi vardı ya sağ tarafta, ona bakıyorum da. Gördüm gördüm. Yedi biraz. Yedi kanka biraz. Oo dur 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 bebeğim dur bebeğim dur. Sağdaki dur oğlum dur tosuncuğum. Gözüm kaşındı. Lan bir insanın nasıl gözünü kaşıyabilir? Bir insanın nasıl gözü kaşınabilir ya? Kötü diyecektim az kalsın.
Ne gelin böyle?
Geliyorum kanka dur. Bekle dur. Geldim şimdi geldim bak şimdi. Geldim. Bir ses daha var.
Abi ne oluyor lan?
Ay dur bir
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Kaçma buraya gel. Kaçman kuzum. Kaçaman kuzum. Kaçaman. Gel beri gel gel beri. Gel buraya gel. Batı. Tık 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 daha tık. Hadi eyvallah. Görüşürüz.